Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle güzel bir videoyla karşılarınızdayız. Bugün Masal Park'a geldik. İlk girişte bizi böyle bir havuz karşılıyor. Ama yazın sıcaklığında dolduruyorlarmış. Daha şu anda tam yaz olmadığı için doldurmamışlar. Daha tam sıcak olmadığı için. Bakın sizlere havuzu göstereyim. Böyle güneşten dolayı göremiyorum ama umarım görmüşsünüzdür. Şimdi böyle ilk başta böyle bir köprüden geçtik. Hemen köprünün bana göre sol tarafında böyle bir güzel bir ev karşılıyor bizlere. Sonra burada Nasrettin Hoca gibi bir adam var. Sonra hemen bu evin karşısında ise yine bir ev var. Ve merdivenleri falan da var. Burada merdiven var eve doğru çıkan. Şimdi sizlerle oradan çıkıyoruz. Evet, şu anda evin üst katında balkondayız. Az önce geçtiğimiz köprü bu. Bakın. Burada içerisi de var. Tabii ki içerisi boş. Siz göremeyebilirsiniz. Neyse, bu yukarısı da böyle gördüğünüz gibi. Şimdi iniyoruz.
Şeyler var ama. Anne, dinleyeyim. Kapıyı niye açmıyorsun o zaman?
Bu karık oyuncaklar herhalde işe yaramayan. Abi kesinlikle yere at.
Şimdi bu evimizin giriş kapısıydı. Şimdi oradan çıktık.
Videoyu al oradan çal. Al dediğin zaman al.
Bu çok güzel yapmışlar. Şurada da çok tatlı bir küçük bir ev yapmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Burada taş devre diye bir giriş kapısı yapmışlar. Çok tatlı, çok güzel. Şimdi buradan giriş yapalım. Girdik arkadaşlar. Bakın burada böyle mantardan ev yapmışlar. Yani mantar şeyi vermişler. Şimdi sizlerle içine de girelim. Evet, burası evin içi arkadaşlar. Çok güzel. Size şöyle göstereyim etrafı, arkamdan izlersiniz. Şimdi çıkış yapıyoruz. Bakın.
Çok tatlılar hepsi. Burada başka hayvanlar da var. Yani hayvan değil yani heykelden hayvanlar yapmışlar. Ay burada.
Sen sana koy. Sen sana koy.
Ama burada arabada yapmışlar arkadaşlar. Eski zamanın arabaları. Yani tam araba denilmez de ona. Şimdi burada gene bir iki gözlü bir evin içine girdik. Bakın evin üst katı böyle. Üst tarafı, tavan tarafı. Burası da böyle. Buradan da böyle. Diğer odası tabii ama iki gözlü dediğim de bayağı bir şey. Bakın böyle. Yani kafa gibi yapmışlar, ona iki göz diyorum. Bakın şimdi bu taş devri arabasının içine girdik. Bindik yani inşallah bize kızmazlar. Evet arkadaşlar bakın şimdi sizi karşıma koyuyorum. Bakın çok tatlı burası değil mi? Böyle arkayı da arka tarafa alıyor ya arabanın. Ama böyle koltuk gibi yapmışlar. Onu çok sevdim cidden. Şimdi öbür tarafları da gezelim hemen. Burada çok tatlı bir ev var.
O araba. Arabamda yazıyor.
Bakın. Buraya da girelim. Burada tabii pencereleri de böyle korkuluklu yapmışlar. Çok güzel. Buraya da girdik. Aynı Pepe'nin evi gibi bu arada. Çok güzel. Şimdi çıktık. Size gene şu figürleri göstereceğim.
Baba. İlk
Bakın. Burası bu kadardı arkadaşlar. Şimdi taş devri yazan kapıdan tekrardan çıkıyoruz. Şimdi şu az önce size bir ev göstermiştim. İşte oraya gidiyoruz. Bakın orayı tekrardan göstereyim. Cam. Yani buraya gerçek cam da yapmışlar. Bakayım gerçek cam mı? Evet. Şimdi buranın içine doğru giriş yapıyoruz. Ay burası tam böyle bir kapı yapmışlar bu arada. Arkadaşlar burası kırmızı başlıklı kız var ya. Bakın. Bu bizim kırmızı başlıklı kızımız. Hatta nenesine, hikayesinde nenesine şey getiriyordu. Kurabiyeler, yemek. Burada bizim kurnaz kurdumuz. Bakın. Hatta kırmızı başlıklı kız soruyor. Niye ağzım büyük, niye gözlerim büyük? Karnı da büyük bu arada. Ama ya tam şu üstündeki tam yapmışlar. Çok güzel. Neyse burayı da son bir kez şöyle alayım. Buradan çıkışımızı yapıyoruz şimdi.
Aslında ya, Rapunzel de yapmışlar arkadaşlar. Sizi hemen oraya da götüreceğim. Bakın buralara. Şimdi şehre giriş yapıyoruz. Bakın. Burası da aynı ev gibi yapmışlar zaten. Şurada bir çıkış tekrar var. Burayı fazla çekmek istemedim. Şimdi sizi Rapunzel'in yanına götürüyorum. Bakın arkadaşlar.
Atla diyor sen kaçırın.
At
Ha, şöyle şöyle çekersen. Hacım.
Rapunzel. Tabii tam göründü mü bilmiyorum da.
Hacım gözüm bakma. Gözü gitti. Ver ha, bak buraya.
Bakın. Çok güzel. Şu da sanırsam onu kaçıran
Çıktı mı? Rapunzel'de.
annesi, üvey annesi. Şurası bakın.
Böcek var bakın. Ben de
Evet, böcüşlü böcüşlü. Bakın kemerine de bakın. <laughs> Değişik bayağı. Bu da Rapunzel'in kapısı. Herhalde kapıyı sonradan yapmışlar.
çektin mi?
Rapunzel.
Aa benim oyun.
Hocam selamünaleyküm, hayırlı bayramlar.
Kapısını çaldık arkadaşlar ama açmıyor. Bakın Rapunzel'imiz burada. Saçları da bayağı bir uzunmuş.
Allah razı olsun.
Neyse. Gidelim, daha gezecek çok yerimiz var.
Allah kabul etsin. Herkese selam söyle hocam.
Bakın burada da şey yapmışlar. Burada da böyle bir güzel bir giriş yapmışlar. Bu da Masal Park'ın şahı arkadaşlar. Bakın. Kralı buranın.
Ebru güzel poz verdin. Zeynep sen çektin. Gözde sen de çekinsene.
Bu da kral. Bakın. Şimdi gidiyoruz. Aa, arkadaşlar bu da şey vardı. Kül kedisi. Hatta ayakkabı deniyorlardılar. Bilirsiniz kül kedisini zaten bilmeyen kalmadı. Hatta böyle 3 tane kötü kalpli kardeşleri vardı. Bu da kül kedisi. Elbisesinden de anlıyorsunuzdur zaten. Bakın ayakkabısına. Evet, bayağı bir güzel. Bu da evleri. Kapılarını çalalım da. Bayağı bir yoruldum. Şimdi gölgenin altına geldik arkadaşlar. Güzel bir koltuğa oturmuş bu kedisi ama nasıl layık görmüşler bilmiyorum. Kötü kalpli kardeşler size. İnsan hiç kardeşine öyle davranır mı? Üvey olsun.
Şimdi sizlere Keloğlan'ı göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Keloğlan. Hatta bir bölümde çok üzülüyordu. Saçım kel olmuyor, çıkmıyor işte diyor. Bunun adı neydi? Sarı saçlı bu kızı da çok seviyordum ben. Unuttum artık. Bu sanırsam yoktu çizgi filminde. Neyse ben şimdi size bir tane
Keloğlan, parçası olan.
bunun da adını biliyordum da uzun muydu? Öyle bir şeydi. Bunu bilirsiniz. Bakın. Gene bir şeyler yapıyor bunlar haylazlık derdinde. Bu da şeydi, Bilge. Dedeydi bu. Adını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben bayağı izlemeyeli birkaç seneden fazla oldu. 5 seneden fazla oldu. Yorumlara yazınız.
Nasıl gelip bizim eksik almıyor mu?
Şu az önce gösterdim var ya, şimdi göstermeyeyim. İşte bunun ikisi kötüydü. Hep Keloğlan şeyini bozuyorlardı. Bilirsiniz izleyenler. Arkadaşlar şimdi ise nereye geldik? Hacivat'la Karagöz tabii ki de. Olmazsa olmazlarından bir tanesi. Bakın. Bu sanırsam Karagöz'ün evi alıyor. Hangisi Karagöz, hangisi Hacivat şimdi bulalım. Ama ikisi de birbirine benziyor arkadaşlar. Bakın. Hangisi Hacivat, hangisi Karagöz. Bakın. Şunun evi. Şunun evi. Bu. Görüyorsunuz umarım. Onun yanındakinin evi de bu. Yorumlara yazın hangisi. Şimdi ise burada da yine korsanlarla alakalı sanırım. Ev var bakın.
Ahmet, Ahmet.
<coughs> Şimdi bu evin içine girelim.
Tuvalet burası.
Bu evleri böyle tuvalet yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel. Bakın burada da iki tane bilgili arkadaş.
Yolun düşerse beklerim.
Dedektifler sanırım.
Ve evin olduğunu unutma.
Gidiyorlar arka arkaya. Arkadaşlar bu da un değirmeniydi sanırsam. Şimdi gidiyoruz. Bakın burada hatta eşeğin üzerinde, atın üzerinde adamlar var bakın. Bu eski zaman savaşçıları sanırsam. Her neyse. Şimdi gidiyoruz. Bakın şurada bir adam var. Orada size göstereyim.
Gözlüğüm yok ya.
Güneş kafama geliyor. Bakın bunu biliyorsunuzdur. Büyük bir ihtimalle. Şimdi şurayı da size göstereyim.
Baba dedi Remziye halasını da götürsün orada.
Bakın.
He.
Gel kızım gel.
Böyle. Şimdi şuradan şöyle geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi o yere geldim. Bakın.
Gel döver ha sopayı.
Böyle burası da arkadaşlar. Bu da kırmızı başlıklı. Yok, kırmızı başlıklı değildi. Neydi ya onun adı? Ha, aklıma geldi. Pamuk Prens. Pamuk Prens'i öldüren kötü cadı. Bakın elmaları da burada. Bu elmaları sana yedireceğiz. Sen dur dur. Sen kendin kötülüğünü istemiyorsun ama başkalarınınkini istiyorsun. Şöyle olur mu? Bakın şurada da benleri var zaten. Yılan seni. İnsan hiç başkasının kötülüğünü ister mi? Neyse. Gidiyoruz arkadaşlar işte. Bakın burada da Pamuk Prens'i kurtaracak olan beyaz atlı bir prens oluyor. Şurada şelale gibi yapmışlar.
Kalkar mı?
Bak bunu da yedi cüce.
Yatıyor dinleniyor.
Yedi cüce.
Ne yapıyorsun öyle?
Ben şunun tepesine
Yedi cüce. <laughs> Arkadaşlar şimdi Pamuk Prens uzanmış şöyle heykelini yapmış. Annem başında ellerini açmış. Çok güzel olmuş. Yani ben size anneme söylerim, eğer kabul ederse videonun sonuna koyacağım o fotoğrafı. Hepsi böyle elini açmış dua ediyor. Bakın bu da yedi cücelerden en yaşlısı sanırsam. Bakın.
Sen sonunda iyileştin.
Ben yanımda.
Ana bunlar konuşuyor mu?
Ay yaşa.
1, 2, 3, 4, 5 tanesiniz siz. 6.
Bakın.
6. Öbürünüz nerede? Birini kaybetmişler.
Bak bu da Keloğlan gibi keltoş.
Öbürü.
Evet, bu da bizim Pamuk Prensesimiz.
Beyaz atlı prens gitsin öpsün tamam.
Çok tatlısın.
Pamuk Prenses bayılmış.
Tacını takmış.
Bir Müslüman, iki Müslüman, üç Müslüman, dört Müslüman, beş Müslüman, altı Müslüman.
Bakın. Bakın bunu böyle battaniyesini yapmışlar. Çok güzel.
Yedi Müslüman, sekizinci nerede lan?
Şimdi tekrardan gidiyoruz. Arkadaşlar, Sünger Bob'u buldum. Yanına gidip şimdi konuşacağım. Sünger Bob. Bakalım sünger gibi miymiş?
Bakın. Sünger Bob. Çok tatlı. Bunu birçoğumuz izliyoruz zaten. Ben sadece görmüşüm, hiç izlemedim ama. Bakın bu da onun arkadaşı.
Kinder Bob.
Aa, Alaaddin bu bence. Alaaddin sihirli lambayı ben sattım gittim. Kendime bir saat aldım sonra. O şarkıdan gelebilir. Bakın. Alaaddin ve eşi.
Yüzüne bak.
Ay çok tatlılar.
Öyle yüzüne bak.
Bakın. Bu Alaaddin arkadaşlar. Alaaddin'i gördük. Sihirli lambasını kim satmış biliyoruz artık. Alaaddin sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım sana. Aa, benim kolumda cidden saat var bu arada. Arkadaşlar tabii ben bilmiyorum yani bu çizgi filmi de izlemediğim için. Ben bunu Alaaddin diye biliyorum. Anne ne?
Sihirli lambası.
Ha?
Alaaddin'in sihirli lambası.
Evet. Hatta öyle bir şarkı var tamam, Alaaddin'in sihirli lambayı var. Arkadaşlar bu da maymun sanırsam. Bakın. Maymuna bak. Maymun. Burada da şey yapmışlar. Aa, aslana bakın. Bakın aslan. Bu da sanırsam bir çizgi film diye hatırlıyorum. Böyle kayalıklı bir yerde. <coughs> Konuşmaktan boğazım ağrıdı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu ne Ebrar? Aslan mı?
Yok deve.
Şimdi bu da ya ceylan mı? Ne bu? Bu da öyle bir şey. Bakın. Şimdi ise gidiyoruz. Şu aslan çok güzelmiş. İki tane aslan var bu arada.
Ona şeyim yok.
Evet, bu da benim teyzem.
Ya gel annem gelsin dedi.
<laughs> Evet, şimdi de Antalya'da nerede kalıyoruz diye soracaksınız tabii ki de. Teyzemgilde kalıyoruz. 4-5 günlüğüne geldik. Zaten ara tatile geldik bu da. Yani bir hafta kalmak çok isterdik. Çünkü teyzemizi o kadar çok özledik ki ta Antalya, İslahiye'den Antalya'ya geldik. Bu şu başlangıçta bir evin merdivenine, balkonuna çıkmıştık. İşte bu da orada bir tane adam. Bir de burada klimayı da takmışlar. Acaba cidden yaşıyorlar mı? Eskiden klima yoktu ki.
Dönme ya.
Şimdi ise arkadaşlar geldiğimiz yoldan tekrardan dönüyoruz. Çok güzel bir yerdi.
Yalan söylüyor.
Cidden ben gelmek istemiyordum ilk başta da.
Bana da öyle geliyor.
Sonra bakınca cidden bayağı bir güzel yermiş. Gelirseniz tavsiye ederim. Şimdi ise arkadaşlar Konyaaltı sahiline gidiyoruz. Oradan sizlerle görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi hemen oraya bir ışınlanalım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda zaten sesten de anladığınız üzere denize gelmiş bulunuyoruz. Ben ayakkabılarımı çıkarttım ama kıyafet almadığımız için giremedik. İnşallah bir sonraki şeyde gireceğiz. Bir sonraki zaman diyeyim artık. Gireceğiz. Bakın. Bakın çok güzel. Ben sadece ayaklarımı koyuyorum. Ayaklarımı koymak bile çok güzel. Buradan da zaten AVM'ye gideceğiz. O zaman gene video çekmeye devam edeceğim. Şimdi bu kadar. Eğlenelim, sonra gideceğiz zaten biraz oturduktan sonra. Evet arkadaşlar, şu anda AVM'ye gelmiş bulunuyoruz. Şimdi birazcık alışveriş yapacağız. LC Waikiki'den sonrasında tekrardan devam edeceğiz.